Herkese merhabalar. Ben Damla Kaçar ve Şeyma Tekin. Wish Türkiye, aynen.
Merhabalar.
Selam Şeyma. Wish Türkiye ekibi olarak bugün seçtiğimiz 5 soruyu birbirimize soracağız ve yanıtlayacağız. Mümkün olduğunca yanıtları kısa ve basit tutmaya çalıştık. Programın sonunda da çektiğimiz, bu kaydettiğimiz videoyu grupta paylaşacağız ve YouTube'a da yükleyeceğiz. Öncelikle ekranımı paylaşıyorum. Her pazartesi aynı saatte yapmaya çalışıyoruz. Saat 5.30'da. Buraya katılanlar bizi canlı da izleyebilir. Açık herkese. Sunumların sonunda isterlerse soru da sorabilirler. Zamanımız kaldıysa yanıtlarız mutlaka. Ama gelemezseniz de sorun yok. Bugün soracağımız ve yanıtlayacağımız sorulardan birincisi EPR nedir ve neden alınması gerekiyor? Nereden, nasıl? İkincisi tükenmiş ürün konusu. Mağazama bakıyorum ama ürünlerim neden tükenmiş görünüyor? Bu ilk iki konuyu Şeyma anlatacak bize. Sonra event nedir? Event yani Türkçe'de olay olarak yer veriyoruz buna. Neden, nasıl kullanmalıyım? Dördüncüsü satıcı önceliklendirmesi. Kimlerin hesap yöneticisi olabilir, kimlerin olamaz? Ve beşincisi de mağaza başvuruları. Mağaza başvurusunda bulundum, anket doldurdum ama hala bana dönüş olmadı ya da olumsuz dönüş oldu. Süreç hakkında genel bilgi vereceğimiz toplamda 5 sorudan oluşan şeylerimizin, sunumlarımızın ilki EPR nedir? Şeyma, söz sende.
Evet, EPR nedir ve biz neden bunu almayı öneriyoruz? Nereden alabilirsiniz? Bu tarz sorulara toplu olarak bir yanıt vereceğim bugün. Öncelikle EPR nedir? EPR Türkçesiyle geliştirilmiş üretici sorumlu yükümlülükleri ama üretici, oradaki üretici kelimesini sadece üretici olarak algılamayı, satan herkesin bazı ülkelere, hangi ülkeler bunlar? Almanya, Fransa, Avusturya, İsveç gibi ülkelere ürünü gönderebilmeniz için, paketinizi gönderebilmeniz için o ülkenin bir kanunu var. Bu Çevrecilik Bakanlığı tarafından alınmış çevreci bir yasa, doğaya zarar vermediğine dair bir kanıt niteliğinde bir numara, EPR almadan bu saydığım ülkelere gönderim yapamıyorsunuz. Bu bir kayıt numarası, bir kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz. Damla'nın bir sonraki slayta geçebilir miyiz? Burada <clears throat> bu arada evet, kategori olarak da paket, elektronik gibi kategoriler var. Hangisini almak istediğinizi siz hangi ürünler sattığınıza göre karar verebiliyorsunuz ve neden EPR almalıyım? Şimdi bu EPR isteyen ülkeler Wish pazarında gerçekten çok ciddi hacmi olan ülkeler. En çok satış yapılan ülkelerden birisi. Hatta Damla Hanım size sürekli söylüyor her mailde, her webinarda. Almanya ve Fransa'ya EPR almadan büyümek gerçekten zor. Özellikle Almanya, en azından bir tanesini almanızı öneriyoruz. Çünkü Avrupa'da büyümeniz çok zor. Avrupa'nın ana pazarlarından birisi.
Ve bu EPR'yi sadece Wish'te kullanmıyorsunuz. Aynı zamanda yurt dışına satış yaptığınız diğer platformlarda, yani bu Wish özelinde bir talep değil, aynı zamanda yurt dışına satış yaptığınız bütün platformlarda bir gereklilik, zorunluluk. Bu olmadan olmuyor. Ve bu ülkeler hangi ülkeler için edinmeliyim EPR'yi? Az önce dediğim gibi Almanya, Fransa, İsveç, Avusturya. Ama bir yorumumu daha yapacağım. Bu furyaya bazı ülkelerde şu an katılmak üzere. Yani bu ülke sayısı artacak. Siz ne kadar erken alırsanız EPR'nizi, sizin için ilerleyen zamanlarda da hani hem tecrübe olarak hem de diğer pazarlarda da ihtiyacınız olacağı için şimdiden bu furyaya katılmanızı kesinlikle öneriyoruz. Ve nasıl alacağım? Bunun için aracı firmalar var. Fransa için Citeo, aynı şekilde Almanya, İsveç ve Avusturya için de Landwell firmalarına başvurarak EPR'lerinizi alabilirsiniz ve ürünlerinizi bu bahsettiğim ülkelere açabilirsiniz. Damla'm, eklemek istediğiniz bir şey var mı bununla ilgili?
Hayır, süper anlattın, süper özetledin. Geçiyorum.
Evet, şimdi aynen ikinci sorumuza geçelim. İkinci soruda videomuz var.
Başlatıyorum.
İkincisi, aynen.
Merhabalar, bizim en çok aldığımız sorulardan birisi ürünlerimi yükledim, ürünlerim aktif fakat ben mağazama gittiğimde ürünümün listelenmiş olduğunu görmüyorum. Sold out görünüyor, tükendi görünüyor ya da hiçbir şekilde ürün göremiyorum. Bunun birinci nedeni sizin Türkiye'den bakıyor olmanız. Bildiğiniz üzere Wish Türkiye'de satışını kapattı, durdurdu ve siz Türkiye'den baktığınızda ürünlerin hepsini tükenmiş olarak görüyoruz. Şimdi bu durumda ne yaparız? Ürünümüz aktif. Ürün kaydını görüntüle diyorum. Ve bu şekilde ürünüme ulaşıyorum. Ürünü görebiliyorum. Benim ürünü görebiliyor olma nedenimse siz bunu uygulamada da yapabilirsiniz. Hesabıma gidiyorum. Hesabın ayarlar kısmına geliyorum. Account settings diyorum. Hesap ayarları. Burada country kısmı var. Country kısmını ben Amerika seçtim. Çünkü benim ürünlerim Amerika'da listelenmiş vaziyette. O yüzden bu ürünü erişim sağlayabiliyorum, görebiliyorum. Bunun birinci nedeni bu. Sizin Türkiye'den bakmış olmanız. İkinci nedeni ise şöyle göstereyim. Bizim ürünleri yüklerken stokları görüyorsunuz. Eğer sıfırsa stoğumuz, biz stoklarımızı güncel tutmuyorsak, sık sık kontrol etmiyorsak ve sıfırsa, stoğu sıfır olan ürün görünmez. Bir diğer nedeni bu olabilir. En son üçüncü neden olarak da şunu ayarlar kısmına gittiğimizde bizim gönderim ayarlarımız var, açtığımız ülkeler var. Biz bütün ülkeleri açmanızı öneriyoruz biliyorsunuz. Bu kısımda da eğer hiçbir ülkeyi açmamışsanız henüz ürünlerinizi, O zaman göremezsiniz. Çünkü o ürün o ülkede yayında değil. O yüzden ülkeleri açtığımızda da dikkat etmek zorundayız. Bu şekilde ürünü görememe nedenimiz 3 farklı madde altında bu şekilde.
Harika.
Hemen bir ekleme de yapayım bu kısımda. Az önce hem EPR'den neden ürünüm tükenmiş görünüyor'a da bağlayayım Damla Hanım. Burada eğer Almanya'dan bakıyorsanız, mesela seçtiğiniz ülke Almanya ise ve sizin bir EPR'niz yoksa yine göremezsiniz. O yüzden bu ikinci soruda da bir EPR'nin önemini vurgulamış olayım dedim araya girip.
Aynen, aklımı okumuş gibi oldun zaten. Bütün önemli detaylara değinmişsin. Emeğine sağlık. Üçüncü soruya geçiyorum.
Merhabalar, bizim en çok aldığımız.
Pardon. Evet, event. Olay nedir? Neden önemli? Bunu aslında geçen hafta veya her hafta pazartesi günü mutlaka ben o hafta hangi olay etkinlikleri eklendiyse mutlaka bir duyuruyorum Telegram'dan. Telegram bu arada bizim satıcılarımızın ya da aday satıcılarımızın ya da eski satıcılarımızın bulunduğu halka açık bir grup. Burada bilgi paylaşımında bulunuyoruz. Ben en hızlı buradan iletişim kuruyoruz. Olaylara da mutlaka her hafta yer veriyoruz burada. Olaylar promosyonların altında yer alıyor. Burada bir kısa videomuz var. Olayın ne olduğunu anlatıyor. Önemine de videodan sonra isterseniz değinelim. Merhabalar. Bu videoda Wish 330 kampanyasına nasıl ürün ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle panel dilimizi Türkçe yapalım. Soldaki menüden promosyonlara gelelim. Promosyonları açalım ve ardından olaya tıklayalım. Yeni bir promosyon yarat, indirim, flash indirim, olay yapabilir. Olayı tüm satıcılar yapabilir. Yani gümüş seviye olan herkese olaylar açık. Etkinlik seçeceğiz. Buraya haftalık, günlük yeni etkinlikler eklenir. Bu etkinliklere herhangi bir ücret karşılığı katılmazsınız. Bedavadır. Tüm globalde gösterilir. Toplam 5 etkinlik gösterilir. Bunu 30'a çıkartalım ki tüm etkinlikleri alt alta görelim ve tanıyalım.
Bu etkinliklere ürün eklediğinizde o bayrağını gördüğünüz tüm ülkelerde gösterilir ve üst sıralarda yer alır ürünleriniz indirim oranına göre. Burada yapmanız gereken tek şey indirim oranı temin etmek ürüne ve tema ile ilgili olması lazım. Ve aynı ürünü bir seferde birden fazla kampanyaya ekleyemiyorsunuz. Dolayısıyla kampanyayı doğru seçmelisiniz. Evet. Kampanyalarımız devam ediyorum. Aşağı doğru ilerliyorum. Her birinin temasını görüyorsunuz. En sağda da ne kadar indirim yapılması gerektiği gösteriliyor. Bunlar minimum indirim oranlarıdır. Tüm globaldeki tüm satıcılara açıktır buradaki kampanya temaları. Dolayısıyla sizlerin sunacağı indirimin maksimum olması gerekiyor ki diğer satıcılar da indirim verdiğinde ve bundan daha yüksek indirim verirlerse onların indirimlerinin altında kalmasınlar ve üst sıralarda gösterilmeye devam etsinler. Bu önemli bir trik. Diğer bir konuda ürünlerin kategori etiketiyle etiketlenmiş olup olmadığı. Çünkü etkinliğe ürün ekleseniz dahi etkinlik ürünü koleksiyona dahil edip etmemeye ürün kategori etiketi doğruysa izin veriyor. Doğru değil ya da boşsa maalesef ürünleriniz kampanyaya dahil olmuyor. Lütfen ürünlerinizin ayarlarından bunu da kontrol edin. Evet, Wish 330 bizim için çok önemli bir kampanya. Buna ciddi bir bütçe ayırdık. Senede bir defa olacak bu. Amaç burada oluşan sipariş adedini, siparişlerin düşmeye başladığı bu Mart döneminde her sene arttırmak. Her kategori dahil, tüm kategori adları yukarıda yer alıyor. Tek tek size çizerek gösteriyorum şu an. Dediğim gibi bu kategori adları size göre ürünlerinizi listelerken bu temalara uygun olduğunu düşünebilirsiniz ürünlerin. Ama ürünün ürünler listesinde, tüm ürünler listesindeki kategori etiketi bölümündeki etiketin adı önemli burada. Eğer ürün olması gereken kategori etiketine sahip değilse zamanınız varken ürünü düzenle diyerek yanlış olan, yani kampanyaya dahil etmek istediğiniz ve yanlış etiketlenmiş ürün etiketlerinizi itiraz edin. Çok basit bir işlem. Onu da ayrı bir videoda gösterebilirim. Minimum indirim oranı da bu. Senede bir defa olacak bu kampanyayı kaçırmayın. Gümüş seviye olan tüm satıcılara açık bir araç bu. Yapmanız gereken tek şey panelden promosyonlar, promosyonlardan olaya girmek.
Evet. Peki olay neden önemli? Olaylar önemli çünkü Wish'te büyümek istiyorsanız eğer reklam araçlarından faydalanmak zorundasınız. Reklam araçlarından biri de promosyon. Promosyonların altında ekranda, videoda gördüğünüz gibi 3 çeşit promosyon tipi var. İndirim, flash indirim ve olay. İndirim ve flash indirim de etkili ama onu tek başınıza yapıyorsunuz ve belli bir tema doğrultusunda yapmıyorsunuz. Yine bir indirim oranı veriyorsunuz. Sistemde, algoritmada o <clears throat> aynı kategorilerde ürünü gösteriyor ve indirim oranına bağlı olarak da yeri yukarılarda veya daha aşağılarda olabiliyor indirimli ürünler içerisinde. Fakat olay tüm ülkelerde banner şeklinde, yani satış alışveriş uygulamasının ana akışlarında sürekli reklamını verdiğimiz, koleksiyonu tanıttığımız, insanları oraya yönlendirdiğimiz bir yöntemle ürünlerinizi gösteriyor. Ve buraya katılmak sadece indirim oranı, minimum indirim oranları %15, %20 siz de gördüğünüz gibi. Fakat burada minimum indirim oranı hedeflenmemeli, olaylar mutlaka günlük takip edilmeli, uygun olan, ürünlerinizin kategorilerine uygun olan temalardaki ürünleriniz mutlaka olaya dahil edilmeli ve burada vereceğiniz indirim oranı da asla minimum indirim oranıyla eşdeğer olmamalı. Yani bundan daha fazlasını yapamıyorsanız tabii ki yapın. Hiçbir şey yapmamaktan iyidir. O ürünün daha fazla öne çıkmasını hızlıca sağlamanın ve daha az maliyetle sağlamanın bir yöntemidir olay. Olaylar bizim için çok önemli. Bir satıcı için ve yeni bir satıcı için çok önemli. Sırf bunlardan yararlansın diye satıcılar, yeni satıcıları özellikle gümüş seviyeye çıkartıyoruz. Kullanması da oldukça basit bir uygulama. Herkesin kullanmasını bekliyoruz. Ve Wish 330 gerçekten kaçırılmayacak bir etkinlik. 15 Mart'ta yayında olacak. 15 Mart sanıyorum. Şeyde görürsünüz etkinliğe girdiğinizde yanlış hatırlamıyorsam. O tarihe kadar şu an yapmanız gereken birinci adım etkinliklerde kullanabileceğiniz ürünlerin etiketlerini, kategori etiketlerini kontrol etmeniz. Bunlar yanlış olduğunu görüyorum. Sistem tarafından otomatik verilen etiketler bunlar. İtiraz edip doğru etiketini yazıyorsunuz. Kategori alt etiketini başvuruyorsunuz. Onaylanıyor. Onaylanınca zaten etiket değişmiş oluyor ve sonra da etkinliğe katıyorsunuz. Ya da sorun olmayabilir. Hemen etkinliğe katabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey bu etkinliklerin hepsine aynı ürünü koyamıyorsunuz. Farklı ürünler olması gerekiyor. Kataloğunuzu da bu etkinliklerdeki temalar doğrultusunda geliştirin. Bu aslında olaylar reklamın dışında işin de ne yönde büyüyüp neyi öne çıkarttığını da çok güzel gösteren göstergelerden biri. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyorum.
Öncelikle satıcı önceliklendirmesi hakkında konuşmak istiyorum. Olaylarda zaten belirttiğim gibi olayların temalarını incelediğimiz zaman her temayı sürekli öne çıkartmıyoruz ya da öne çıkartma ihtiyacı duymuyoruz. Biz şu an Türkiye'deki satıcılardan neye dikkat ediyoruz? Neye sahip olmalarına dikkat ediyoruz? Hangi kategoride ürünlere sahip olmalarına dikkat ediyoruz? Moda, takı, saat, gözlük, ayakkabı, çanta, kemer, cüzdan, kozmetik, vitamin, parfüm, kişisel bakım, ev tekstili, ev düzenleme, mutfak gereçleri, ev ve yaşam, küçük mobilyalar, demonte, büyük mobilyalar. Bu kategorilerde artık 2023 boyunca çok daha fazla büyüyeceğiz. Ve bu tür ürünler satan satıcıların ürünlerine kampanyalarda daha fazla yer vereceğiz. Ve bu satıcılarla birebir daha fazla çalışıyor olacağız. Fakat burada şöyle bir önceliklendirme yapıyoruz. Biz Türkiye ekibi olarak 2 kişiyiz. Her satıcıya yetmemiz mümkün değil. Dolayısıyla minimum 350 ve üzeri ürünü olan ve bu kategorilerde satış yapan ve mümkünse dropship değil ya da dropshipse bile bunu çok profesyonel düzeyde yapan, stoklu satış yapan satıcıları yöneterek, onlara koçluk yaparak belli hedefleri gerçekleştirmek üzere planlama yaptık. Ne bekliyoruz? Bu satıcılar, bu ürünleri satan satıcıların tabii ki en az 350 adet ürünü olsun. En az 2 yerel pazar yerinde en azından 2 yıldan fazladır aktif satış yapıyor olması. Bunu da o mağazalarını ziyaret ederek, gözlemleyerek, ürün kataloglarını, satışları, oradan aldığı ortalama puanlarını falan inceleyerek karar veriyoruz. Kiminle nasıl ilerleyeceğimize. Beşinci konu da yine bununla bağlantılı. Mağaza açılış başvuru süreci. Öncelikle biliyorsunuz ki 1 Mart 2022 itibariyle Wish artık davetle satıcı kabul etmeye başladı. Yani Wish merchant.com'dan başvurduğu zaman bir potansiyel satıcı onu bir ankete yönlendiriyor sistem. Ankette isim, soyisim, web sitesi adresi veya sahip olduğu başka pazar yerlerindeki mağazalardan birinin en azından URL'sini giriyor. Telefon numarası, e-mail gibi bilgilerini giriyor. Zorunlu alanlar bunlar. Bir de opsiyonel birkaç bilgi var. Sonrasında bu talepler bize düşüyor. Süreç bu şekilde ilerliyor. Ya da bizler hesap yöneticisi olarak Şeyma ve ben belli şeyleri hedefliyoruz. Satıcıları hedefliyoruz. Kendimiz gidiyoruz, tanışıyoruz ve onlarla çok daha farklı bir sürece gidiyoruz. İkinci noktada büyüme potansiyeli olmayan satıcılar da Wish'te satış yapabiliyor veya satışa devam edebiliyor.
Hesap yöneticisi atamıyoruz onlara. Atanmışsa da artık bakıyoruz potansiyeline ne kadar sürede nereden nereye gelmiş, söyleneni yapmış mı? Kataloğu optimize mi? Yeterli ürün sayısı var mı? Bir önceki slaytta kriterlerimiz belli. Yani bir hesap yöneticisi ile yönetilebilecek bir hesap potansiyeline sahip mi değil mi? Buna bakıyoruz ve artık havuza yönlendirmeye başlıyoruz. Peki dropship yapılabilir mi? Evet, Wish'te dropship yapılabilir. Hepsine hesap yöneticisi atanmaz. Çok yüksek potansiyeli olan ve çok uzun yıllardır dropship yapan ve bunu belli bir seviyede yapan satıcılarımız var hesap yöneticisi olan. Dolayısıyla belli bir süre gözlemleriz. O sürenin sonundaki büyüme oranına bakarak onu yine havuza yönlendiririz. Peki General Support satıcıları ya da EU General Support, bu havuz hesabı diyebiliriz buna. General satış yapmaya devam edebilir mi? Şimdi bunun hesap yöneticisi olan satıcılardan ne farkı var onu anlatayım. Hesap yöneticisi olan bir satıcıya her adımda hesap yöneticisi eşlik eder, destek verir. General Support'ta olan ya da EU General Support havuzunda olan bir satıcı yine satış ve satışla ilgili hayatına işte devam edebilir. Ama bu birebir desteği alamaz. Bu birebir destek ayrıcalığına da sahip değildir. Biz isteriz ki bu satıcılar bu potansiyelde, bu kadar büyüme potansiyeline olan sahip, bu kadar büyüme potansiyeline sahip satıcılar isteriz ki kendi kendilerine yetsinler. Nasıl? İşte şeyleri, duyuruları takip etsin, okusun, onlar için olan yardım dokümanlarından faydalansın. Çünkü orada birçok soruyu aslında bir koç gibi yanıtlamış oluyoruz biz. İşte Telegram hesabındaki cevaplardan yararlansın, yaptığımız yayınlardan yararlansın. Birçok kaynak var. Bütün bu kaynaklardan kendi başının çaresine baksın ve işte satış yapmaya bu şekilde devam etsin istiyoruz. Dolayısıyla General Support'a gitmek kötü bir şey değil. Hayatınızın sonu da değil. Başvurular direkt hesap yöneticisine veya wish anketi doldurularak yapılabiliyor. Neye bakıyoruz? Web sitesi veya pazar yerlerinde mağaza URL'si var mı? Şirket olması gerekiyor. Şirkete sahip kaç adet ürünü var? Ondan sonra ne kadar güvenilir bir satıcı? Gerçek bir satıcı mı? Verdiği bilgiler doğru mu? Gibi. Hesap yöneticileri veya wish kriterlerini karşılamayan satıcıların taleplerini kabul etmeyebiliyoruz. Olumsuz sonuç maili otomatik olarak gönderiliyor. Ondan sonra satıcı başvuru anketi değerlendirme sürecini soruyorlar hep. Kaç günde bana dönüş yapılır? Dediğim gibi Wish başvurulara kapalı bir platform haline geldiğinden beri konuda bir performans indikatörümüz yok. Yani şu kadar süre içerisinde yapılan anketler cevaplanacak gibi bir şeyimiz yok. Ondan sonraki süreçler içerisinde var. İşte bir mağazanın kaç günde onaylanacağı, bir mağaza doğrulamasının kaç günde onaylanacağı gibi ama satıcı anketinin değerlendirilmesine dair yok, olmaması da gerekiyor bence. Önceliklere bağlı çünkü. Orada bir 10 gün diyebiliriz. Bize sistemden yönlendiriliyor toplu olarak. Bakıyoruz, inceliyoruz tek tek. Size tavsiyem neler yapabilirsiniz? Bu başvuruları eğer anket üzerinden geliyorsa bu başvuru, anket dolduruyorsanız ya da hesap yöneticisiyle birebir görüşüyorsunuz. Size sorulan sorulara mümkün olduğunca doğru yanıtlar verin. Yani dürüst davranın. Şirketiniz yoksa başvurmayın. Sizin için de bizim için de vakit kaybı. Web siteniz yoksa kendinize ait olmayan web sitesi adreslerini kendinizinmiş gibi lütfen paylaşmayın. Bunları hep reddediyoruz. Mağaza URL'si girdiyseniz, hesabınız aktif değilse bunu da girip yine bir başvuru yapmayın. Yani yeni açmışsınız mağazanızı, bir ay olmuş. Trendyol'da orada burada hesap açmak kolay. Ondan sonra ama hiç satışınız yok, doğru düzgün ürününüz yok. Lütfen hani kendi zamanınızda, bizim zamanımızda harcamayın derim ben. Belli bir yol aldıktan sonra başvurun. Yani buranın kapısı anket üzerinden başvurmaya her zaman açık. Dolayısıyla bir kaybınız yok. Biraz satış yapın, kataloğunuzu genişletin, geliştirin. Ondan sonra başvurun. Değerlendiren tarafı da yanıltıcı bilgilerle ilerlemeyin. Çok karşılaşıyoruz. Ya aradan kaçanlar da oluyordur ama sonra bir yerde zaten okunuyordur. Dolayısıyla süreç bu şekilde işliyor. Bundan sonraki süreçte de yol ikiye ayrılıyor. Bir hesap yöneticisiyle devam etmek ya da etmemek. Bu kişi yola anketten gelip hayatına havuzda devam etmiş, başlamış olabilir. General Support, EU General Support, bunların ikisinden birinde. Ama sonra biz arada onlara da bakıyoruz çünkü. Kimin gelirleri ne noktada, ne kadar ürünü var, ne kadar siparişi var, ne kadar iade oranı nasıl. Orada iyi durumda olanları biz devralıyoruz mesela. Bir inceliyoruz hesabını. Bu satıcı ne kadar doğru bir satıcı? Yaptığı satışların kalitesi, lojistik kalitesi, ondan sonra her sürecini inceliyoruz. Herhangi bir problem yoksa satışta bizde kalıyor. Bir problem varsa aynen geldiği yere geri dönüyor. General support oluyor. Bir de raporluyoruz. Eğer aksi yanlış bir şeyler tespit edersek bazı olmaması gereken aktiviteler, bunları da denetim departmanlarımıza raporlayarak ilerliyoruz. Şeyma, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ağzınıza sağlık Damla Hanım. Her şeyi çok güzel, net, güzel bilgiler paylaştınız. Benim ekleyeceğim bir şey yok şu an.
Teşekkürler. Senin de ağzına sağlık. Bana dkaçar@wish.com'dan ulaşabilirsiniz. Şeyma, sen de kendi mail adresini paylaş.
Aynen. Ve bana da stekin@wish.com'dan ulaşabilirsiniz her zaman.
Evet. E-maillerimize düzenli olarak bakıyoruz. Birkaç gün gecikmeli yanıt verebiliriz. Ama mutlaka dönüş yaparız. Bazen Telegram'dan mesajlar atanlar oluyor. Biz mutlaka her şeyi logladığımız için, yani her şeyi kayıt altına aldığımız için kullandığımız sistemde mutlaka o konuyu bir de mail atmanızı istiyoruz. Direkt mail adresimizden ulaşmanız her zaman aradaki o alışveriş, bilgi alışverişi sürecinde kısaltacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
Bizi dinlemeye gelenler oldu mu, sorusu olanlar oldu mu diye bakıyorum. Yok. Aynen bu yayını kaydettik, buraya paylaşacağız. Eğer bu yayınla ilgili sorularınız olursa vermiş olduğumuz e-mail adreslerinden veya Telegram grubumuzun ana grubu kısmından direkt mesaj atarak değil ama grubun da göreceği şekilde sorarak bizimle paylaşabilirsiniz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Bol satışlar herkese.
Aynen, iyi satışlar, hoşça kalın.